Siirt'te hangi okul?
Ee, Anadolu, Atatürk Anadolu.
Atatürk Anadolu.
Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden mezunuyum.
Ayhan Osman Canlar. Sen? Yeterli midir? Ben konuşuyormuşum gibi yapayım. Burada Emek Bilgi Kültür Evi'nde öğrencilerimize Y K S tercih döneminde koçlukta bulunmaktayız. Öğrencilerimize bu üniversite senelerinde hem üniversite hayatını tanıtmak, hem bilgi vermek, hem de bu tercih döneminde en doğru tercihleri sunmak açısından buradayız. Hizmetlerinden de Osmangazi Belediye Başkanımız Erkan Aydın'a çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bütün gençlerimizi burada bekliyoruz.
yirmi beş Temmuz yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört tarihleri arasında Osmangazi Belediye'mizin düzenlemiş olduğu tercih danışmanlığı günleri kapsamında koordinatörlüğünü yürütmekteyim. Özellikle belediyemizin belirlemiş olduğu üç tercih noktasında gençlerimize, öğrencilerimize ve velilerimize hizmet vermekteyiz. Belirlenmiş olan üç nokta ilk olarak Demirtaş Kültür Merkezi, Emek Bilgi Evi ve Hüdavendigar Sosyal Gelişim Merkezi olmaktadır. Özellikle öğrencilerimize bu yıl yapılmış olan Y K S sınavı ile ilgili en doğru bilgilendirmeyi, en verimli bilgilendirmeyi, özellikle velilerimiz için merak edilen üniversitelerle ilgili üstünlükler, zayıflıklar, fırsatlar, tehditler, kampüs hayatı ve bu konuyla ilgili olarak da seçecekleri bölümler, yirmi birinci yüzyılın kazanımları ve geleceğin meslekleriyle ilgili birçok farklı konuda Osmangazi Belediye'mizin gençlere yönelik olarak belirlemiş olduğu bu etkinlikte faydalı bilgileri aktarıyoruz. Bununla beraber gerçekten bu çalışmanın hazırlanmasında özellikle gençlerimize ulaşım konusunda, velilerimize böyle bir hizmeti aktarım konusunda Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. E, özellikle istişareler yaparken gençlere daha faydalı olabilmek adına neler yapabiliriz bunları konuştuk. E, gerçekten, e, özellikle bu eğitimin çıkış noktasında veya bu hizmetin çıkış noktasında Erkan Aydın Başkanımızın, değerli başkanımızın, e, gençlere olan, e, bu anlamdaki ilgisi, hizmet açısından olan ilgisinin, e, çok büyük olduğunu biliyoruz. İnşallah biz de böyle bir hizmet kapsamına layık olacağız ve çok fazla gencimize, velimize ulaşarak gereken bilgilendirmeleri yapacağız. Düşündüğünü, e, bize ilettin ve söyledin. E, özellikle ben sormak istiyorum, neden tıp fakültesi istiyorsun?
Tercih dönemindeyim yani. Ee, Emek Bilgi Evi'nde gerçekleştirdiğimiz üniversite ve bölümler tanıtımı projesinden dolayı buradayım. Ee, ve bu hani çok işimize yarayan bir proje aslında baktığımız zaman. Bunun için de Osmangazi Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Biraz daha geleceğe bağlı önü açık bölümler. Bunları tercih